Ha, sen oturak mı yaptın bunu?
Ha gel.
Vay.
Gel kardeşim, yere oturtur muyum ya ben seni?
Nasıl oturuyoruz bunun üstüne?
İşte üstüne gelip E'ye basacaksın. Kıçık oturacağın kısma bak.
Ya bir şey çıkmıyor. Ha tamam.
Heh.
Vay be. Belediye bankı gibi koydu adam helal.
Tabii. Resting 8 dakika. Aa ulan vurmamızı istediği kuş değil mi şu? <laughs> Şuraya gelmiş baksana.
Aha.
Allah'tan belasını arıyor kuş.
Dur vurayım ona.
<laughs> Ben de. <laughs> Kuş gelmiş önümüze konmuş, olaya bak.
<laughs> Allah.
<laughs> Leyla ile Mecnun sahnesi gibi oldu ha.
<laughs>
<laughs> Bütün gün arayıp arayıp sonra aa Samet abi değil mi ya bu?
Abilerim ben size gelmek üzereyim de arkamda 8 tane bol cüce var.
Değil mi ben?
Tamam sen gel şeye gir hemen. Alt kata gir, biz onları döveriz burada.